Evet, artık futbol devam ediyor değerli izleyiciler. Derbiyi konuşuyoruz. Teknik adamlar hangi 11'leri tercih ederler? Muhtemel kadroları arkadaşlarımızdan rica edelim. İlk olarak Galatasaray derbide nasıl bir 11 ile bekliyoruz? Arkadaşlarımız şöyle bir kadro hazırlamışlar. Kalede Fatih, savunmada Omar, Luyindama, Marcao, Lines, Taylan, Emre Kılıç, Belhanda, Feghouli Arda, Radamel Falcao. Bu 11'e ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz?
Yani Taylan ilk 11
Bu 11'de alışmadığımız Lines var orada. Saracchi'nin sakatlığı var herhalde.
Evet, Saracchi sakat oynayamayacak.
Kasından sakatlığı var.
Ya onun dışında zaten yani normalde Saracchi sağlıklı olsa oraya Saracchi yazarsın. Onun dışında ben bu kadroyu ezbere sayabiliyorum zaten. Zaten takım iki lig maçında da bu kadroyla çıktı.
Evet.
Yani orada Lines'in yerinde Saracchi vardı. Herkesin ezbere saydığı bir kadro. Şimdi Fatih var orada, Omar var, Emre Kılınç var, Arda var. Bunlar yeni transferler, oynuyorlar. Bir de Luyindama var, Taylan var, Belhanda var, Falcao var. Bunlar da yeni transfer gibi oynuyorlar.
Çok iyi başladılar.
Yani bir Luyindama'da iki pozisyon hatırlıyorum.
iyi başladılar.
O daha önce yani sağlıklı olduğu dönemde de yapıyordu aynısını. O zaman fiziksel performansı zirvede olduğu için o hatayı kapatıyordu. Şimdi iki kere o dönüşlerde tam ayağı herhalde güçlenmedi, bilemiyorum onu. O dönüşlerde hata yaptı ve pozisyon verebilirdi. Hani derbide böyle bir şey yapar mı, o riske girer mi onu bilemiyorum ama bu kadro zaten Galatasaray'ın ideali. Orada da bana en çok keyif veren oyuncu açıkçası Taylan.
Burada işte en ciddi avantajı o. Yani yeni transferlerden ne kadar az oyuncu varsa aslında o kadar iyidir. Hani hatırlar mısın? Lucescu'nun 101. yılında 100. yıl kadrosunu çıkarmıştı ilk maçına. Şampiyon kadro. Şimdi Galatasaray'da bakmayın geçen sene şampiyon değil ama iyi bir kadro. Ve o kadroyla gidiyor. Fenerbahçe önemli bir değişim geçirdi. Beşiktaş önemli bir değişim geçirdi. Çok ciddi avantajı var.
Trabzonspor'da geçirdi.
Evet, şimdi Erol Hoca, ya burada Erol Bulut 3 galibiyeti var değil mi Fatih Hoca'ya karşı? Demin görmüştük rakamı. Fatih Hoca'nın 5, onun 3.
Evet, evet.
Herhalde kaçı Alanya, kaçı Malatya'ydı Erol Hoca'nın onu tam bilmiyorum ama Fenerbahçe hocası olarak ilk kez çıkıyor. Acaba Erol Hoca Fenerbahçe'nin hocası gibi mi çıkacak o maça, yoksa daha önce 3 galibiyeti aldığı takımların başındaki hoca anlayışıyla mı çıkacak? Şimdi eldeki kadrosu yeni bir kadro. Transferler oldu, onlar geldi, bunlar gitti. Çok farklı bir takım. Alışılmış bir kadro yok. İlk iki haftasına baktığınızda hakikaten çok da bir Galatasaray gibi değil. Eğer ben Fenerbahçe'yi Fenerbahçe gibi oynayacağız diye oynarsa sıkıntı yaşayabilir ama hayır, ben Fatih Hoca'yı nasıl yendiysem öyle oynayacağım diye. Örneğin Trabzonspor maçındaki Beşiktaş gibi mi oynadı? Bence öyle oynamadı hocam.
Evet.
Daha çok top Trabzonspor'daydı. Ama kazandı. Belki Erol Hoca böyle bir varyasyon yapabilir, bilmiyorum.
Hatay maçından yola çıkarak bu yorumu yapıyorsun.
Evet.
Mehmet Ayan, bu kadroya eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hiçbir şey yok. Çünkü Galatasaray böyle çıkacak. %99.9 bir sakatlık kaza bela olmazsa.
Erol Hoca, ben de favori Galatasaray görüyorum.
Maçı Galatasaray alır.
Erol Hoca babında düşünecek olursak ya sözünü ettiğimiz adam benden çok daha fazla Türkiye'ye hizmet etmiş bir adam. Yani milliliği belki yok ama yani Türk ama değil, Alman bu adam. Ya bu adama biz oturup mahallenin çocuğu Fenerbahçeli muamelesi yaparsak yanlış yaparız. Erol Hoca bir Alman. Sen istediğin kadar Malatya'da, Alanya'da başarılı kıl, istediğin kadar Fenerbahçe'nin başına geçir. O yüzden Erol Hoca'nın o kafasındaki çipi 10 Haziran'dan bu tarafa 2 ayda değiştiremeyeceğimize göre ben Serdar'ın o ilk dediğine veya Fenerbahçe hocası mı diye sorduğu soru tarafındayım. Erol Hoca benim zannımca yarın oyuncular ne olursa olsun hocanın sözünü ettiği gibi formasyon adına daha güvenli. Bir de Fenerbahçe yeni kuruluyor, kafasını daha kaldıramadı. Galatasaray'da acayip bir şekilde formda işe lige girdi için. Bu arada parantez, bak bugün söyleyeyim. Galatasaray'ın bu erken forma girmesi, dün akşam Mehmet'le konuştuk, Mehmet Özcan'la. Tudor döneminde 9'a 9 ya 9'a 7 falan gitmişti. Öyle bir sıkıntı yaratabilir Galatasaray. Bunu parantezce bir cebimize koyalım bu hafta dışında. Dolayısıyla ben Erol Hoca'nın biraz daha güven oyunu oynayacağını ama tabii Türkiye öyle bir hale geldi ki Reha Hoca Ankara Spor'da, Kayseri Spor'da güven oyunu oynadığı zaman Reha Hoca'nın oyunu diyorduk. Şimdi sosyal medyaya bakıp korkak hoca diyorsun.
Evet.
Asla ve kata Fenerbahçe taraftarı buna gelmesin. Asla ve kata Erol Hoca da fikrinden, ilkesinden vazgeçmesin. Erol Hoca beraberlik için çıkmayacaktır. Ama Erol Hoca'nın oyunu beraberlik getiriyorsa bunu şimdilik bir kenara koyacaksın. Senin daha takımın kamil değil, tekamül etmemiş. Herkesten çok haklı bir beklenti var. Diyorlar ki 88-89 sezonunda geldi, vurdu, geçti. Evet doğru. İlk maçta 5 tane Rize'ye gol attın. Öyle bir başlangıç yaptın. Geçen sene geldin 5 tane Gazi. Hayır abi, bu sene bambaşka bir dünya ve tekrar söylüyorum, karşımızdaki hoca bir Alman. İstediğin kadar Türk olsun, istediğin kadar TC nüfusuna sahip olsun. Alanya oyunu, Malatya oyunu, Alman disiplini oyunları hocanın. Hiç uçup kaçıp coştuğunu gördünüz mü siz özellikle Alanya'da? O kadar lezzetli takımda hiç Allah ne verirse hücum ettiğini gördünüz mü? Çok değerli, çok kaliteli oyuncuları vardı çünkü. Mesela şimdi Fenerbahçe'de kendi Bakasetas'ını yaratmak için vakti yok ama orada vardı. Orada çünkü medya baskısı yoktu. O nedenle ben yarın tabii ki bu kadroya, istihbarata saygı duyuyorum ama Tolga Gustavo Sosa yerine Tolga Gustavo ve tekrar orada Ozan'la çıkarsa asla şaşırmam. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu, hoca az önce sözünü etti, Mehmet Thiam'ın Fenerbahçe'nin tamamlayıcı bir hücum aksiyon alıcı bir oyuncusu olamamasıdır. Sağ tarafta oynadığı sürece.
Ama sürece sol yani çizgide ucunda iyi işler yapacağını düşünüyorum Thiam'ın.
Sola attığın zaman Samatta oynar mı bilmiyorum. Çünkü ben defalarca Kasımpaşa stadında canlı seyrettiğim bir oyuncu. Koita ile az önce Mehmet'le konuştuğumuz o çok güzel ikiliyi yapabilen ve Koita ile zaman zaman yerini de değiştirebilen. Beşiktaş şampiyonu zaman Bobo solda oynamıştı ya.
Evet.
Bobo Holosko meselesi. Tamam, yani en ileride Bobo'nun hep sol tarafta oynadığı dönemleri gördük.
İzmir'deki Fenerbahçe maçı, kupa maçı.
Yani 4-2'lik maç falan hep biliyoruz yani. Mustafa Hoca solda oynatmıştı Bobo'yu. Dolayısıyla burada da Mame Thiam'ın santraforla ilişkisi ne kadar güçlü olursa, ki bunun sahada olmayacağı görüldü. Son cümlem Fenerbahçe'yle ilgili şu olsun.
45 dakika oyunu Fenerbahçe'nin şu ana kadar 4 tane 45 dakikası var. En iyi 45 dakikası Rize'de gol atamadığı ilk yarı. O ilk yarının yıldızı Deniz nasıl geçen hafta tekrar kenara atıldı, nasıl ilk 11 oynayamadı, nasıl Deniz'den forvet arkasına yararlanılması düşünülmüyor. Deniz o 45 dakikadan sonra kalan 135 dakikada ne yaptı? Merak içinde soruyorum Fenerbahçe muhabir arkadaşlarımız.
Mehmet Ayan Fenerbahçe'ye geçmişken Fenerbahçe'nin muhtemel 11'inde bizi Aspor Radyo'dan takip eden değerli dinleyenlerimiz için seslendireyim değerli izleyiciler. Kalede Altay, savunmada Gökhan Zanka, Lemos Caner, Tolga Gustavo, Thiam, Sosa, Ferdi, Samatta. Beklediğimiz 11. Fenerbahçe muhabir arkadaşlarımıza sorduk. Burada da sevgili Mehmet Emin Uluç'a da yayın öncesinde sordum.
Samatta'yı mı sorduk?
Samatta herkes hazır, oynayabilecek durumda fizik olarak diyorlar. Böyle bir 11 hazırladık. Reha Hocam ne diyorsunuz?
Bir tane 11'i yan yana getirme şansınız var mı? Net bir şey ortaya çıkıyor biliyor musun? İki 11'i yan yana koy.
Tabii.
Kaleciden santrafora kadar ayrı özellikte olan oyuncular oynuyor. Bak şöyle futbolcu yani profillerine iki takımın da oynadığı mevkilerde apayrı oyuncular.
Galatasaray'da Gökhan Caner yok. Omar var ama Lines sol taraftan o katkıyı veremiyor.
Lines sağ ayaklı bir oyuncu mesela. Orada Caner sol ayaklı.
Galatasaray'ın 3 merkezi daha yaratıcı.
Tabii mesela solak bir stoper var. Marco Galatasaray'da. Luyindama. Şimdi Fenerbahçe'nin stoperleri.
Ferdi, Arda başka adamlar.
Kaleci Fatih ayrı bir profilde bir kaleci. Fatih ikisi Altay'la çok farklı. Orta sahaya bak. Gustavo, Tolga ikisi ayrı profilde.
Feghouli ile Thiam'ı eşleşiyorsun değil mi şu anda?
Tayland farklı, Emre, Belhanda farklı bir oyuncu. Sosa farklı bir oyuncu.
Samatta Falcao tabii.
Ferdi farklı, Arda farklı. Şimdi Feghouli ile Thiam farklı. Santraforlar A'dan Z'ye farklı ikisi de zaten. Yani farklı oyunların çıkacağı bir 90 dakika olacak. Ben özellikle şunu söyleyeyim. Fenerbahçe ile ilgili yani Fenerbahçe eğer topu Galatasaray'a bırakacaksa yani bu 90 dakika olmamalı. Yani büyük takımlar oyunları tarif edilebilmeli. Evet sıkıntı var. Hem fiziksel olarak hazır olmayan bir anda oyuncular geliyor. Transfer hemen oynatmak, adaptasyonu, o işbirlikçi yapı kolay değil Fenerbahçe açısından. Evet bir oyun ezberi daha oturmadı. Oyuncular birbirini tanımıyor. Bir yandan da tanıyan bir ilk 11'den bahsediyoruz birbirini. Tamamlayıcı 11'den bahsediyoruz. Şimdi eğer Fenerbahçe topu yalnız Galatasaray'a bırakıp topun peşinden koşmaya çalışırsa sıkıntı yaşar. Büyük takım oyunları böyle olmaz. Zaman zaman olabilir. Bir baskı yersiniz evet Galatasaray'a karşı da. Çünkü formda bir takımla oynuyorsunuz.
Evet.
Saha içine odaklanmış, dış etkenleri bırakmış. Artık kulüple, oyuncularla ilgilenen bir Fatih Terim var.
Galatasaray'ın başarısında bu da var. Şimdi diğer yandan da başarılı olmak isteyen, genç, dinamik, benim de beğendiğim iyi bir teknik adam. Tabii ki mesela geçen hafta Mehmet Ayan gayet güzel söyledi. Ya dedi işte Malatya'da, Alanya'da irdelenmiyordu. Evet, eğer sen Alanyaspor'da farz edelim Ceyhun'la Siopis'te oynuyordun. İki tane defansif oyuncu. Kimse bir şey söylemiyordu. Fenerbahçe oyunları farklıdır ama sen orada Tolga'yla Hatay Spor maçında Gustavo ile oynarsan şimdi oradaki mercih basın farklı, göz önünde olman farklı, burada farklı. Şimdi Fenerbahçe taraftarı da mutlaka diğer takımlar gibi ya futboldan anlayan bir camia, taraftar kitlesi. Şimdi onlar da biliyor bizim söylediğimiz. Yani onlar da ilk 11 çıktığında demiştir. Ya işte buradaki 11'de işte birbirini tamamlamayan bir orta saha var. Sıkıntı yaşarız. İç saha oyunu böyle olmaz. Ön tarafa nasıl topu taşıyacağız? Zaten Fenerbahçe